Arkadaşlar ben Melisa.
Ben Ateş.
Bugün hem Ateş'in kanalına hem de bizim kanala, yani ortak kanala video çekiyoruz. Brawl Stars. Şu yeni gelen oyunu oynayacağız ama biz temizlik seçtik buradan ve ben 12. sıradayım maalesef. Maalesef.
Sonra biletli olan oyunu oynayacağız mı?
Oynarız. Hemen açıyorum. Oha! Efsane Amber çıktı baksana.
Evet, çok iyiymiş. Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Aa, burada da biletimiz varmış. İki biletimiz kalmış. Ben fark ettim. Bu arada biz video başlamadan önce bir tur oynadık yani Ateş'in kanalı için de. Ben videoyu başlatmayı unutmuşum. I'm sorry. Yani o turu kazandık. <laughs>
Evet. Benim sayemde birinci bölüm.
Orayı Ateş'in kanalından izlersiniz artık.
First takedown.
Güzel. İkisini de öldürdüm. Ve onlar da benim Serhat'ımı öldürdüler.
Oy,
Öldürmemişler. Oh my god.
Four takedowns left.
Nasıl?
hocam bana bana. Bana gelsin bari.
Kadınları.
One takedown left.
Gel buraya. Sol.
Biri akşam sattı. Biri akşam sattı sanki.
Jess will fix it.
Melis'i çağırıyorum gelmiyor ya. Gelmezsen gelme. Allah Allah, çağırıyorum gelmiyor, ne yapayım?
I could do this if I wanted to.
Dostluk savaşı oynamıyor bence, harita yapıyor ama ödül avı. O çağırsa ben gelmem bu arada çünkü ben şu an bilet harcayacağım. Ve oyun oynamak istiyorum. Melis videoyu izliyorsan yanlış anlama.
Videosu
Jess will fix it.
Kimdi o? Aa, en son Brawl Pass kostümü pardon yeni yeni yükleniyor. En son Melis bizim kanala ne çekecek?
First takedown.
Biz onun kanalına ele geçirdik ya biz. Hoş ya bir de. Aa, nasıl kaldın lan orada? Oha! Lan.
Double takedown.
Double takedown.
Hesabı
<laughs>
Four takedowns left.
Biri bizi izliyor bu arada. Kim izliyor bu?
Double takedown!
Oğlum
One takedown left.
Oo, 3000 yaptı.
Zafer bonusu kazandı.
Build and brawl!
Mustafa kim lan?
Kim?
Mustafa.
Mustafa kim mi? Kabul etmiyor. 19 var.
Hayır, ben seviyorum. Ama
Hadi bak.
kaldım yani. Bak maçı kazandım, kaybettiğim için varmış. Ben kazandım. 1 milyon.
I could do this if I wanted to.
Ben Edgar'ı kasıyor gibi gözüküyorum. Fakat
Ben Jessie'yi 1000 yapmak istiyorum ama yapamıyorum arkadaşlar. Kupam yüksek olunca yüksek karakterler geliyor ve yapamıyorum. <laughs>
bakın şimdi. Burada Daryl'ı seçiyorum. O tabi normal oyunlarda Edgar kasıyorum. Artık favorim Edgar. Ama Daryl'ın kostümü güzel olduğu için Daryl diyorum. Onu kostüm. Kaktus kostümünü de boşuna aldık.
Ha şükür Jessie doğru gösteriyor. Ben de Jessie'yi bronz gösterip gösterip duruyordu.
Só mais uma roda.
Sinirim bozuluyordu.
Bora ver quem cai primeiro.
Ama sen
Yine
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
İspanyolca ne konuşuyor? Barlo. Ya öl ya. Ayı.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Ha, karşı güçlüymüş. Ay bir elmasım var. Çok elmas. Karşı takımın 5 elması var.
O da ben.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Abi Nita'yı kesin. Nita'da 3 tane mi elmas var. Oo Rico'yu kesin. Rico'yu kestik. Şeyi kesin. Nita.
Gözümle gördüm
Só mais uma roda.
Şaka yapıyor.
Bora ver quem cai primeiro.
Demiyorum.
Şuna bak çok.
Oynamayacağım. Bence Mina'nın suçu. Ben şikayet ediyorum size arkadaşlar.
Kötü eşleşti.
Bazen cidden tutuyor bu arada, biliyor musunuz? Ama kötü, kötü eşleşme.
Arkadaşlar ben evet buradan arkadaşlar
Bence bu Mina ile hiç oynamadı da. Neyse artık.
bakayım. Gel ben bir şey diyemem.
Mustafa kulüpten ayrıldı.
R R R R.
Profilimi değiştirsem mi lan eski sanki profil. Bakayım nasıl profillerim varmış.
Bakayım. Sen neredesin? Sen ne? Yok hiç bir şey olmamış. Hiç.
Ne koyayım ben ya? Ay yok ya. Ay ne koysam?
Ne? Ne bir şey yok. Oo, bakayım. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi
Ne koyayım?
bu şeyden az oluyor şeyini.
Ay çok tatlı oldu. Ne?
Bu az oluyor değil mi sana?
Şu. Aha. Ben 5'te miyim 4'te miyim ne?
Yorumlarda evet bu arada gözükmüyorum hocam. Hocam beni almamışsın.
ID'leri göstereyim hemen bakalım.
Hocam gözü aa.
Hatta o şunun ID'si.
Benim adim nereden göstereyim?
Benim ID'm.
Ha. Benim adim şu arkadaşlar.
Ve bu da
Benim. Şuradan gösteriliyor değil mi? Bu ID.
ya oradan da gösterirsin de en basitinden burada zaten kocaman yazıyor. Gidip de senin bunlarını aratmayacaklar.
Çıktı.
Ve bu da My Clubby.
Bir defa.
Ama bir kişi şeker var.
Ne?
Ayarlar.
O kadar az mı? Bu da
Yapabileceğim bir şey yok maalesef.
Bu ne?
Girmeyenleri atacağız.
Bu ne?
Yer açacağız. Ne?
<laughs> Neyin o? Şu Allah. Ne yapsın lan?
Profili mi diyor? Hadi hazır ver, ben söylerim.
Şeyler.
Nani'nin kolyesi.
Ne?
Jester'ı seçtim. Chester. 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 Benim saçmalık işte bu ya. Bunu seçtim mi ben? Bir kere arkadaşlar ben Jester'ın üstüne basmışım ama seçmemişim. 0 saniye oldu. Bekliyorum, hadi seni kim seçmedi diyorum.
Oo, Pro Pass almış. Brawl Pass almış.
Let's run around and do random things!
Ateş diyor.
Go team!
Hazıra bassana.
Oh, so much anger!
Allah kahretmesin. Lili var Allah'ım ya. Ama
Aynen.
Yok bizim hakkımız bende. Bakayım hadi. Şöyle kaçalım.
Oh, so much anger. Almost have it all.
Edgar.
Let's skedaddle. It's time for battle.
Edgar sen kaç. Edgar kanka. İnşallah kaçar.
Oh,
Bu öldüreceğim nefret ediyorum.
Ripperoni.
Lan ne oluyor? Lily'yi aladı mı? Alamadı galiba.
Synergy is the key to victory. I got that somewhere.
Lily seni aldı ama.
Oh, so much anger.
Ya elmasları bir alsın hemen Lily aldı Allah kahretsin.
Hemen alırız. Diyecek mi?
You lack strategy. You are worse than Aren't you special?
Dondum. Allah kahretsin.
Didn't we almost?
Hayır bir saniye kalmış. Abi Edgar çok iyiydi. Ben Edgar'a tebrik atacağım bu arada. Bence mükemmeldi ama.
Evet, Lili. Lili hocam.
Ben şikayet hakkımı bize oldu benim.
Bu kadar süper yoktu. Ben
Harbi bu arada lan bu kadar süper olamaz.
adam bir hiper şarjda süper kullanıyor, bir normal süper kullanıyor. Yoktu.
Bu işte bir hile var ama.
This is so lame.
Bir dakika.
Let's run around and do random things.
Düşük kupalı bir karakter seçeyim.
Go team!
Cidden düşük mü düşük ya kardeşim. Allah Allah. Nerede benim amcam? Amca kız beraber o sırada arada kaynayan Daryl.
Ben korktum. Evet. Karşı bot oldu.
They say she's too wrapped.
Kesin.
Mortis the Magnificent!
You're totally not getting a friendship bracelet.
İki kişi aldım galiba ben. Blackberry.
Maçta.
Look at me. They say she's too wrapped up in herself.
Oğlum bunlar çok kolay. <laughs> Bu maç bayağı kolay sanki. Mina kutusu.
Evet, tamam.
7 verdim.
Evet, game.
Parlamıyor. Mina. Parlar mısın?
Evet. Anam.
36. Kaç kredi verdin lan? Bir şey vermedi.
Hayır, bir dakika, bir dakika.
Ha.
5. olmuşum.
Ana.
Bir yarışmada 5'mişim ya ben. Nights'tan bunun haritası nasıl? Aa, bu güzel. Bayağıdır bir heyecan arıyordum ben de.
Sugar and spice.
Böyle heyecan.
Daryl'la 13 kere nasıl kazandım? Hala aklım gelmiyor.
Peki ben Jessie'yle nasıl 12 kere kazandım? Ya ben arkadaşlar Finx'le 12 kere pardon Mandy ile 12 kere arka arkaya kazandım.
Ben de
Sen gel son turda bana prolar çık.
Spice.
Kazanmış olayım bitti. Ama ekran görüntüsü lazım ama.
Ama
Bakalım orada. Aman Dynamite.
hayır.
Lan ne oldu?
Allah sana benimkini de çıkart.
Ben otomatik izledim ve bütün de David Pro.
Evet, pro olmuş. Yes.
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyor böyle böyle? Aha,
Süper de boşalttın mı?
Apple bak şimdi bir attı bir attı. Attı. Hadi kaç.
Kaç! Allah seni kahretsin.
Hadi.
Aga be. Çok iyiydi. Dans battle. Benim ota basarak süperi boşa harcayış.
Bless your heart.
Evet, babam bir ölümsüz öğretiyor.
Ne?
Öldü.
Zıpla.
Well,
Aa! Lan ben unuttum ota basmaktan. Lan çok zeki. <laughs> Ben hiç uzağa atlamam ki arkadaşlar. Ya şu an Piper oynayanlar ağlıyor. Hadi bakalım. Oha destansı. Vay canına, Rico çıktı. Benim Rico'm var ki.
Ya ne güzel akıl.
Aa, ben unuttum ha.
En azından onun süperi boşa gitti ama.
Olsun. Sen mesela sen kaçtın? Yine de
Shelly bot galiba.
Come on, people, get a move on.
böyle derken
Bence kalkanı var, bot değil ama sanki.
Gumbo!
İnşallah bot. Attı attı
Where's Chester when I need him?
yüzüyorlar. Arkadaşlar
Ya söyleyemiyorum ki.
çok anlar. Bu köşeye saklanıyor.
Evet, bir Rico'nun şeysi ama onunki Zeta değil, başka bir şeydi.
Bakalım.
TH yazıyor onda.
Yok, bence de o bot veya robot.
Oha, spreyini almış. Ben daha spreyini alamadım. 39 elmas çok fazla. 19 mu 29 mu ne, öyle bir şey, çok fazla değil mi ya? Aldım mı lan? Alamamışım.
Edgar'ın
Yine vurdum ama.
Sweet for this world!
Buraya kadar gelirim sana.
Atlayarsan. Ay,
Dislike attı.
Portal, portal.
Ben böyle fake en son nerede görmüştüm? Kim bana fake atmıştı?
Geldi.
Konsolda oynarken fake yemiştim.
Hayır yani. Kaç saklanmışsınız bir şey yapamadım. Kesin artık. Adam zaten görünüyor. İntihar etmeye gidiyor.
Hadi.
Ne yapıyorsun?
Kalkanı mı var? Ölmüyor. Ah! Ölmüyor lan. <laughs> Ya bu Heh.
Rico'ya şey
Ya bu sıkamıyor ya da Rico'nun ölümsüz bir şey var.
Rico'ya can nerf'ü.
Mandy is my name. Sweetness ain't my game.
O ne ya oğlum? Bu arada arkadaşlar İlk videom olarak normalde 6000 kupaya kasıyordum, çekecektim.
This is so lame.
Bu sefer hokey açayım mı?
Hayır. Tamam, 10
This is so lame.
Olmaz.
Hadi lan bir tur.
Birinci oldum, sen ne anlatıyorsun?
Nerede? Şeyde mi?
Evet.
Ben 5.yim 73 binle.
Ya.
73 bin mi? Bir dakika. Kaç bin o?
AMYT.
Tamam 73.200.
Ben 7300 ölüyor. Hocam dur. Sayıları unuttum.
Oha. Renk uyumları peki?
Cordless box. Cordless box.
Jess will fix it.
Cordless box.
Piper sana bir vursam şu an ölecektim biliyorsunuz.
Hocam yok, bana sıkamıyor. Normal midir? Bana sıkamıyor.
Normal değildir.
Bir şey söyleyeyim mi? Colt bence insandır. Sıkıyor ya.
Önüme geçti, ne yapabilirim?
Şey, sağ kapalı, sol kapalı. O zaman bodoslama kolaya giriyor. Sol. Yapıyor. O bug'a girdi az önce. İki şeyin aynı anda kaldı. Ay, araları değil mi? Ne? Orası açık mıydı?
Evet.
Ayol ben niye gidiyorum? Aa.
Piper niye bana sıkamadın? At artık.
Aa. At artık.
Allah kahretsin.
At artık.
Nasıl?
Evet. Şey yaptım.
Jess will fix it.
Bizim enayi. Ne kadar?
Almadı elmas. Ulan 3 elmas mı veriyorsunuz, şaka mı?
Bakayım.
Kariyer açmama son bu kadar kaldı arkadaşlar.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
10 tane şey lazım değil mi? 10 tane var.
Çok az değil mi? Neyse
10 var sonra.
Ben de şey bakayım ha. Açamadım oyunu. Yakın savaş oynuyoruz. Alright, devam. Second ride açtım yani yakın savaş.
Arkadaşlar açtığı şeye bakar mısın? Bu ne oğlum? Bunun zaten yarısı şey kapalı. Sadece böyle ortada olması gibi şekil.
Hı?
Bak.
Harbi bu arada.
Şey, bununla çok güzel şey yapılır. Sahil başında havaya girince O zaman dükkanı
Ya işte aslında bu oyun eğlenceli ama ben çok sevmiyorum. Çabuk topu Karla.
Jess will fix it. Constructing.
Leave me alone.
Jess will fix it.
Hadi bakalım göster.
Great storm.
Hayır ya.
Build and brawl.
Ben de kapıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.